Şubat ayı. Şimdi Şubat ayına geçelim. Bu ayda kovanlarımızda yavaş yavaş bir uyanış başlar. Popülasyonda hafif bir artış eğilimi gözlemliyoruz. Yaklaşık 12.000 arıya ulaşıyoruz. Günlerin uzamasıyla kovan içinde minik bir hareketlenme başlayabilir. Ana arı yumurta sayısı artışa geçiyor. Günde yaklaşık 300 yumurtaya kadar çıkabiliyor. Kraliçemiz, bahar hazırlıkları için yavaş yavaş yumurtlamayı artırıyor. Yavru sayısı da yumurta sayısındaki bu artışla paralel olarak yükseliyor. Yaklaşık 2,5 çerçevelik bir yavru alanı görebiliriz. Ancak dışarıda nektar akımı hala çok düşük. %5 gibi sembolik bir düzeyde. Belki bazı erken açan bahar çiçeklerinden çok sınırlı bir nektar gelebilir. Dolayısıyla bal üretimi bu ayda da henüz yok. Şubat ayı için yorumumuz. Kovanımız yavaş yavaş kış uykusundan uyanıyor. Kraliçenin artan yumurtlaması, koloninin bahar için ilk adımlarını attığının en güzel göstergesi.